Tombiş köyünün rezaletine bakın. Her yerde çöpler var. Başkanlık binasına gidip Başkan Tombiş'i uyaracağım.
Hamburger yemeye bayılıyorum ya.
Hey Tombiş Başkan, sizinle görüşmem gerekiyor.
Şu an olmaz Gürol. Buradan gider misin? Şu an müsait değilim.
Ama Tombiş Başkan, köy halkı çok kötü durumda. Bütün her yeri çöpler kaplamış durumda başkanım.
Valla umurumda bile değil. Şu an müsait değilim, hamburger yiyorum.
Siz gerçekten kötü bir başkansınız. Köyünüzü umursamıyorsunuz. Ama göreceksin Tombiş Başkan. Bu halk için ben çalışacağım. Sizi geçeceğim ve bu köyün başkanı ben olacağım. Şuna bak ya, ne kadar da kötü bir başkan. Köy halkı hiçbir şekilde umursamıyor. Sadece tek derdi hamburger yemek. Ama o görecek gününü. Gideceğim, bütün köy halkından oy toplayacağım ve Başkan Tombiş'i yenip bu Tombiş köyünün yeni başkanı ben olacağım.
Başkanım, size yeni bir rakip çıktı. Bir sıkıntı olabilir mi acaba?
Ya koruma Allah aşkına, bak bakayım benim üstümde kaç yazıyor. Tam benim 1 milyon oyun var. Onun ise 0 oyu. <laughs> Ezik başkanı, ezik başkan. O yüzden hiç de aklıma hiçbir şey olmaz. Nyap, nyap. Ben hamburger yemeye devam edeyim. Nyap, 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 nyap.
İlk işim bu köydeki bütün çöpleri temizlemek olacak. Şunların hepsini şöyle bir temizleyeyim. Bu ne ya? Bütün köyü her yerde çöpler var. Gerçekten de çok iğrenç yönetiyor bu Tombiş Başkan bu köyü. Ama benim sayemde bu köy daha da iyi olacak. Şöyle her yere bütün çöpleri temizleyelim bakalım. Şunları da şöyle bir temizleyelim bakalım. Tamamdır.
Yaşasın. Bütün köydeki çöpleri temizlediniz Gürol Başkan, sana çok teşekkür ederiz. Başkan gibi başkan be. Oyum sana. Çöplerin hepsini temizledi.
Kaç gündür temizleyenmeyen çöpleri Gürol Başkan geldi temizledi. Oyum sana Gürol Başkan.
Oo, 5000 oyum oldu. Teşekkür ederim Tombiş köy halkı, ne demek? Ben sizin için çalışacağım. Bu köyü en iyi refah seviyesine ben ulaştıracağım. Siz hiç merak etmeyin. Bundan sonra köy daha da iyi olacak. Bana oy vermeye devam edin.
Olamaz. 5000 oyum gitti. Koruma. Derhal git ve o Gürol denilen kişiyi duyduy. Duydun mu beni?
Tamamdır efendim. Siz hiç merak etmeyin. Şimdi gideceğim, o Gürol denilen yeni adayı durduracağım.
Bu çöpler artık gerçek çöp kutusunun içinde kalacak. İşte burada, sokaklarda kalmayacak. Hop, tamamdır. Bütün çöpleri gerçek çöp kutusuna yerleştirdim.
Şimdi bu elimdeki TNT'yi çöp poşetinin içine koyacağım. Ve sonra çöpü alırken başkan bir anda patlayacak. <laughs> Tamamdır, tuzağım hazır. Yeni başkana bay bay diyelim.
Aa, ben bunları almayı unutmuşum ya. Neyse gideyim alayım bari. O kadar temizlik yaptık. Şunları da almadan olmaz. Şunu alalım bakalım. Aa! Aa! Olamaz, bu da neydi böyle? Birisi çöpün içine TNT koymuş. Alırken patladı arkadaşlar.
Vay canına, gördünüz mü? Gürol Başkan hayatımızı kurtardı.
Eğer Gürol Başkan olmasaydı TNT patlayacaktı.
Gürol Başkan hayatımızı kurtardın. Oyumuz sana.
Oha, şuna bakın arkadaşlar. Oyum 30.000 oldu.
Ulan sen nasıl bir beceriksizsin? Görmüyor musun? 30 bin oyum gitti senin Bir şey beceremiyorsun.
Efendim, gerçekten de özür dilerim. Ben yeni başkan adayına suikast yapmak istemiştim.
Senin yapacağın suikasta tüküreyim ben. Senin yüzünden oyum gitti, bak 971 oya düştüm.
Hey merhaba merhaba, siz yeni başkan adayı olmalısınız. Evet merhaba, buyur Siyah Tombiş. Size efendim bir şikayetim olacaktı. Tabii ki tabii ki buyur, utanmadan söyleyebilirsin Siyah Tombiş. Ben yeni başkan adayıyım. Sizin bütün dertlerinizi dinlemeye hazırım. Efendim kaç gündür bütün köy halkı susuzluk içinde boğuşuyor. Köyün maalesef ki kaç gündür suyu yok efendim. Ne duş alabiliyoruz, ne de su içebiliyoruz, ne de yemek yapabiliyoruz. Acaba rica etsem bu köye su getirebilir misiniz efendim? Tamam Siyah Tombiş, sen merak etme. Ben bu köye gideceğim ve su getireceğim. Bundan sonra susuzluk çekmeyeceksiniz. Çok teşekkür ederiz efendim. Çok teşekkür ederiz. Şuna bakın arkadaşlar ya, görüyorsunuz mu? Tombiş Başkan o kadar kötü yönetiyor ki köyü. Köyde su yok bile. Şimdi benim bu köye su getirmem için bir tane göl gibi bir şey bulmam lazım arkadaşlar. Eğer göleti bulursam köye borularla suyu getirebilirim. Acaba buralarda nerede göl var ya? Aha işte bu, tamamdır. Gölü bulmayı başardım. Bakalım su temiz mi? Aynen aynen, tamamdır. Su bayağı tertemiz gözüküyor. Şimdi bu elimdeki sistem ile buraya bir tane mekanizma yapacağım ve bu mekanizma sayesinde bütün köye su gelecek. Hadi bakalım bismillah diyelim ve hemen su borularımızı, su hattımızı döşemeye başlayalım. Bütün köy bundan sonra susuz kalmayacak. Hadi bakalım şöyle iyice bütün her yere arkadaşlar bu su borularını şöyle bütün şehre getirmemiz gerekiyor.
Efendim, efendim çok mühim bir mesele var.
Söyle bakayım koruma, ne oldu?
Efendim, Gürol denilen şahıs, yani yeni başkan adayımız var ya.
Söyle artık, söyle ne oldu be adam?
Efendim şu anda bütün köye su boru hattı düşüyor. Köyün susuzluk meselesini çözmeye başladı. Eğer Gürol bunu başarırsa efendim oyu yüksek derecede artacak demektir.
İyi, olamaz. Çabuk koruma. Hemen git onu duydur, tamam mı? Hemen dedim sana. Bak eğer suyu getirirse var ya sizi mahvederim, duydunuz mu?
Tamamdır efendim, siz merak etmeyin. Bu durum ile hemen gidip ilgileneceğim.
Evet sayın köy halkı, görmüş olduğunuz gibi su boru hattımızı döşedim. Ve şimdi bu şaltere basınca birazdan buraya suyumuz akacak.
Şimdi buradaki gölü lava çevireceğim. Ve Gürol şaltere basınca bütün her yere alevler alacak. <laughs>
O zaman köy halkı hazırsanız şalterimize basıyoruz ve suyumuzu getiriyoruz. Ha bir saniye, olamaz. Bu lav nereden çıktı? Böyle olmaması gerekiyordu. Suyun gelmesi gerekiyordu.
Olamaz, köyümüz yanıyor. İmdat, Yardım edin yardım, her yer lav oldu.
<laughs> Bundan sonra yeni başkan adayına kimse oy vermeyecek.
Gerçekten gerçekten böyle olmaması gerekiyordu köy halkı. Bekleyin bekleyin. Ben şimdi sizi kurtaracağım. Hemen buradaki lavları kapatmam gerekiyor. Olamaz bu. Gerçekten de böyle olmaması gerekiyordu arkadaşlar yani. Gittim ben buraya su getirmeye çalıştım. Tamam, buraları kapattım. Sonra o olamaz, burası yanıyor. Buradaki lavları da şöyle kapatalım hemen. Oo, bütün her yer yanıyor. Şuraları da şöyle kapatalım. Burayı da kapatalım abi. Köy mahvoldu ya. Hepsi benim yüzümden oldu. Neyse şuraları da şöyle kapatalım, tamamdır. Ha, burada da lavlar. Şu lavları da şöyle kapatalım. Of of, olamaz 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 olamaz. Sonrasında da şuradaki şunu şöyle kapatmam lazım ve buradaki lavları şöyle kapatalım. Sonra buradaki şu lavları da şöyle kapattıktan sonra hop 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 hop. Tamamdır. Huu! Köy halkı, gerçekten sizden özür dilerim. Bütün lavları kapattım. Sizden gerçekten de çok özür dilerim. Ben buraya su getirmeye çalışmıştım.
Vay canına, yeni başkan adayı bizim hayatımızı kurtardı. Yeni başkan adayı Gürol, oyum sana. Sen olmasaydın bütün köyümüz yanacaktı.
İyi ki varsın evlat. Sen olduğun için köyümüz büyük bir felaketten kurtuldu. Ne? Oha! Arkadaşlar şuna bakın. Oyum 200.000 oldu ve kıyafetim değişti. Uhuhu! Merak etmeyin köy halkı. Ben burada oldukça size o ne kötü tombiş başkan zarar verebilir ne de bir başkası. Ben hepinizi kurtaracağım. Siz bana oyunuzu vermeye devam edin. Ben de icatlarımı yapmaya devam edeyim sayın köy halkı.
Siz nasıl bir insansınız ya? Şuna bak, oyum 800 bine düştü. 800 bin. Bir şey beceremiyorsunuz. Hepiniz beceriksizsiniz. Çıkın şuradan bakayım. Yıkılın gözümün önünden. Ben gideceğim. Bu sefer o Gürol denen yeni başkan adayını ben duyduracağım.
Efendim ama bu tehlikeli olabilir.
Kes işini be. Beceriksiz adam senin. Yürü git şuradan.
Bütün Tombiş köyüne hayırlı uğurlu olsun diyorum ve fırınımız açılıyor. Bütün parası olmayan fakir tombişler artık Gürol fırına gelip buradan istediği kadar sınırsız bir şekilde ekmek alabilir.
Gürol Başkan çok yaşa.
Gürol Başkan çok yaşa.
Gürol Başkan çok yaşa.
Gürol Başkan çok yaşa.
Şimdi bu fırının içine gireceğim ve ekmek yerine çürük patates koyacağım. Birisi beni görmesin. Tamamdır, işte buraya geldim. Şu çürük patatesleri şöyle atayım.
Şuna bakın. Başkan Tombiş Gürol fırının içine girmiş ve ekmeklerle çürük patateslerin yerini değiştiriyor. Seni kötü kötü pislik başkan. Şimdi senin fotoğrafını çekeceğim ve bütün köy halkına gerçek yüzünü göstereceğim Başkan Tombiş. Şöyle fotoğrafını çekelim bakalım. Heh, tamamdır, fotoğrafı çektim. Bütün herkese seni göstereceğim Başkan Tombiş. Bütün köy senin ne olduğunu anlayacak.
Yo Başkan Tombiş'e yo.
Yo yo.
He, bu sesler de ne ya? Neler oluyor? Aa, bir dakika, orada bir topluluk var. Bunlar neye bakıyor böyle ya duvara doğru? He?
Bu da ne? Tombiş sabotaj mı? Bir saniye, bir saniye ya. Bu benim yeni açtığım fırın değil mi? Aa, Tombiş'in elindekiler de ne öyle? Çürük patates bunlar. Bir dakika. Tombiş yoksa benim gizlice girip fırınıma çürük patates mi koydu? <gasps> Olamaz. Şuna bakın arkadaşlar. İşte demek ki Tombiş buradan gizlice girmiş ve benim fırınıma sabotaj yapmış. Ekmeklerin yerine çürük patatesler koymuş. Şu pislik başkan Tombiş'e bakın arkadaşlar ya. Hiç köy halkını umursamadan ekmek yerine çürük patates koyuyor. Beni iyice sinirlendirmeye başladı bu kötü başkan.
Biz köyümüzde kötü başkan istemiyoruz.
Kötü başkana hayır, yeni başkana oy vereceğiz.
Yeni başkana oy vereceğiz.
Yeni başkana oy vereceğiz. Yeni başkan Gürol Başkan.
Ne? Oha! Vay canına, şuna bakın arkadaşlar. <laughs> Oyun 500.000 oldu. Merak etmeyin Tombiş köyü halkı. Ben başınızda olduğunuz sürece size hiç kimse zarar veremez. Sizi ne gelip başkan Tombiş zehirleyebilir ne de başkası. Ben hepinizi koruyacağım.
Olamaz! Oyun 500 bine kadar düştü. Bu yeni başkan adayından çok sıkılmaya başladım. Korumalar derhal gidin. O yeni başkan adayını hemen hapsetin, duydunuz mu?
Efendim eğer ama onu hapse atarsak daha da sıkıntı olabilir işler.
Size ne dediysem onu yapsanıza la. Onu yapın diyorum size, yürüseniz oğlum.
Tamamdır efendim, hemen gidip yeni başkan adayını hapse atıyoruz. Yeni başkan adayı Gürol, buraya gel, işini bitireceğiz senin.
Aa! Olamaz, bunlar başkanların korumaları. Aa, beni öldürmeye çalışıyorlar. Beni öldürmeye çalışıyorlar.
Buraya gel, buraya gel, kaçamazsın bizden. Onun işini bitireceğiz senin.
Olamaz, olamaz, ateş ediyorlar arkadaşlar, ateş ediyorlar.
Buraya gel, buraya gel.
Ah, ah, kaçmam lazım, kaçmam lazım, bir yere saklanmam lazım. Aa, ateş ettiler. Ah, neyse, buraya saklanayım bakalım. Umarım beni görmezler.
Ha, işte buradasın, bulduk seni.
Aa, olamaz, yine buldular beni. Bırakın beni peşimi. Bırakın, beni öldüremezsiniz, tamam mı? Ben bu köyün yeni başkanı olacağım ve hepinizin işini bitireceğim.
<laughs> O biraz zor olacak. Buraya gel, kaçma bizden, kaçma.
Aa, olamaz, olamaz. Eğer ölürsem her şey biter burada. Çabuk çabuk çabuk, şöyle şuraya bak, saklanmam lazım. Hop, şöyle saklanalım. Ah, ah, olamaz. Şu an önümdeler.
Oo, bu fare yeni başkan adayı nereye girdi? Hemen derhal onu gidin bulun ve öldürün, işini bitirin. Hemen hemen çabuk, her yere bakın, her yere.
Abi az kalsın başkanın korumaları benim işimi bitiriyordu. Aa, bir saniye ya. Bunlar da ne? <gasps> Şuna bakın arkadaşlar, burada bir sürü silah var. Bu silahlar ile kendimi savunup başkanın korumalarını öldürebilirim. Tamamdır, çok güzel. Oh be, yaşasın. Şansa bak be. Hemen şöyle silahları alalım bakalım şuradan. Şunu alalım, şunu alalım. Tamamdır. İşte bu silahlar ile şimdi o başkanın korumalarının işini bitireceğim. Nerede bakayım onlar? Aha işte oradalar. Hey başkanın korumaları, buraya gelin bakalım, işinizi bitireceğim sizin.
Aa, işte orada, yakalayın hemen, yakalayın.
Buraya gelin, işinizi bitireceğim. Alın lan, alın lan, alın lan. Oğlum bana hiçbir şey yapamazsınız. Bana hiçbir şey yapamazsınız. Duydunuz mu? Şimdi gelin bakalım şöyle. Bam! Bam!
Hayır, olamaz.
<laughs> Gelin hepiniz işini bitireceğim oğlum, bana var ya hiçbir şey yapamazsınız. Bam. Sen de gel bakayım şöyle bom, güm, çat ve put. Al bakayım sen de şöyle bam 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 bam. Gel bakayım sen de şöyle, senin işini bitireceğim oğlum. Pat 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 pat.
Oo, olamaz, çelik yeleğim kırıldı.
Haha, çelik yeleğim mi kırıldı? Şimdi işini bitireceğim oğlum senin de. Uhu, işte bu. <laughs> Başkanın bütün korumalarını öldürdüm. Huu. Ay canına, nasıl bir çatışmaydı öyle ya?
Bu silah sesleri de ne böyle kardeşim?
Valla ne yalan söyleyeyim, ben de anlamadım yani. Bu başkan Tombiş olduğundan beri şehirde her gün silah sesleri geliyor.
Gerçekten de öyle. Silah sesleri şehrimizden eksik olmuyor. Ben yeni başkan adayı Gürol'a vereceğim. Ona çok iyi diyorlar. Çok iyi birisi diyorlar ona.
Evet ben de öyle duydum yani. Yeni başkan adayı Gürol hakkında çok iyi söylentiler var. Büyük ihtimalle ben de ona oy vereceğim.
Bütün herkese söyleyelim de Gürol başkana oy versin. Bu silah sesleri artık olmasın.
Doğru diyorsun emmi. Çok doğru konuşuyorsun. Bence de ben de bütün akrabalarıma söyleyeceğim. Yeni başkan adayı Gürol'a oy versinler. Artık bu başkandan bıktık ya, bıktık.
Oha vay canına, oyum 700 bine yükseldi. Şuna bakın arkadaşlar. Uhuhu.
Yeni başkan adayı Gürol, yeni başkan adayı Gürol.
Buyur bakalım pembe Tombiş, ne oldu?
Başkan adayımız, lütfen bize yardım edin. Okullarda çocuklarımızın beynini yıkıyorlar.
Nasıl yani okullarda beyinlerini yıkıyorlar ya? Normal matematik, Türkçe, İngilizce öğretmiyorlar mı okullarda?
Hayır, sadece Başkan Tombiş övüyorlar. Büyüyünce ona hizmet edeceğimizi söylüyorlar. Çabuk, çocuklarımız tehlikede. Okulda beynini yıkıyorlar. Yeni başkan adayımız, beni takip edin.
Ne? Şu başkan Tombiş'e bak sen. Şimdi onun işini bitireceğim. Sen bana yeter ki okulu göster bakalım pembe Tombiş.
İşte burası, çocuklarımız bizim bu okulda okuyor. Bu okulda beynini yıkıyorlar başkan adayım.
Dinleyelim bakalım acaba ne anlatıyorlar içeride?
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz Başkan Tombiş'e hizmet etmek. Eğer Başkan Tombiş'e hizmet ederseniz diğer dünyada Tombişler dünyasına gitmeye hak kazanırsınız.
Şuna bak sen, nasıl bir öğretmen bu? Matematik, İngilizce, Türkçe öğreteceğine çocuklara başkanlığı öğretiyor. Hey sen öğretmen!
Yeni başkan adayımız, hoş geldiniz.
Sen çabuk dışarı çık dedim sana.
Ama yeni başkan adayımız, ben bu okulun öğretmeniyim.
Sen nasıl öğretmensin be? Çocukların beynini yıkıyorsun. Sadece tek yaptığın şey Başkan Tombiş'i övmek. Çık git dedim sana. Yoksa senin işini bitiririm, duydun mu? Çabuk dedim sana.
Özür dilerim, özür dilerim efendim.
Çocuklar, bundan sonra o öğretmenin söylediklerini aklınızdan çıkarın. Başkan Tombiş diye bir şey yok. Sizler daha küçüksünüz. Sizlerin daha öğrenmesi gereken şeyler matematik, İngilizce, Türkçe. Duydunuz mu beni?
Evet, yeni başkan adayı Göğe amca. Doğru
Bundan sonra sadece matematik, Türkçe ve İngilizce çalışacaksınız çocuklar. Hadi bakalım, iyi dersler hepinize.
Gürol Başkan çok yaşa.
Gürol Başkan çok yaşa.
Gürol Başkan çok yaşa, iyi ki varsınız. Sizin sayenizde çocuklarımızın beyni artık yıkanmıyor. Efendim size çok teşekkür ederiz efendim. Sizin sayenizde çocuklarımız artık matematik, Türkçe ve İngilizce öğreniyor.
Teşekkür etmenize gerek yok Tombiş köyü halkı. Bu zaten olması gereken şeyler. Köyümüz merak etmeyin en yakında refah seviyesine ulaşacak. Ve şuna bakın arkadaşlar, artık 900 bin oy oldum. Çok iyi. Başkanlığa adım adım ilerliyoruz Sayın Tombiş köy halkı. Yanımda olmaya devam edin.
Sana güvenebilirim, öyle değil mi suikastçı?
Merak etmeyin efendim. Ben bu köyün en iyi suikastçısıyım. Yeni başkan adayın işini bitireceğim emrinizle.
Eğer sen bu işi başarırsan yeni başkan adayı, dile benden ne dilersen. Bu Tombiş köyünün en zengini yapacağım seni.
Merak etmeyin efendim. Tamamdır, ben şimdi gidiyorum. Ve yeni başkan adayın işini bitireceğim emrinizle. <laughs>
Sayın Tombiş köy halkı, seçim günü geldi de çattı. Bütün herkes oyunu vermeye bana devam etsin ki bu başkan Tombiş artık başkanlıktan insin. Hepimiz bıktık, öyle değil mi?
Başkan Tombiş'ten bıktık.
Başkan Tombiş istemiyoruz.
Başkan Tombiş'i istemiyoruz.
Aa, şimdi o başkan adayını vuracağım. Ve bu köyün en zengin kişisi ben olacağım. Tombiş başkan başkan kalmalı.
Hepinize çok ama çok teşekkür ederim Sayın Tombiş köy halkı. Neler oluyor? Olamaz. Şuna bakın. Çatıda nişancı var. Hayır, bana suikast yapmaya çalışıyor.
Hayır olamaz. Yeni başkan adayını vuramadım. Hemen buradan kaçmam lazım. Hayır olamaz. Nasıl yapamadım bunu? Nasıl yapamadım?
Hemen o suikastçıyı bulup işini bitirmem lazım. Aa, işte orada.
Olamaz. Başkan Tombiş benim işimi bitirecek.
Senin işini Başkan Tombiş değil, ben bitireceğim. Al bakalım sana. Yeni başkan adayına suikast yapmaktan tutuklusun Başkan Tombiş. Yani eski başkan. <laughs>
Bırak beni! Bırak beni, ben şimdi başkanıyım. Sana bırak diyorum polis, bırak beni! Bırak!
İçeri gir bakalım. Sen artık başkan falan değilsin. Sen bizim kötü başkanımızdın ve artık oyun sıfır kaldı. Hapishanelerde çürüyeceksin.
Hayır, çıkar beni buradan, ben başkanım. Bu çıkarın beni buradan, ben başkanım, çıkar beni.
Bundan sonra yeni başkanınız benim korumalar. Siz beni korumayacaksınız. Siz Tombiş köy halkını koruyacaksınız. Duydunuz mu beni? Eğer Tombiş köy halkından bir tane bile şikayet alırsam vallahi hepinizi teker teker işinizi bitiririm. Bundan sonra sadece halka hizmet var.